Herkese merhaba arkadaşlar. Part ikiye hoş geldiniz. Arkadaşlar son partıma geldiniz. Çünkü yani ilk part part birde, ikinci part part iki. Yani şimdi arkadaşlar sizce hangisinden başlayayım? Arkadaşlar sizce hangisinden başlayayım? Şöyle tutayım. Yorumlara yazın ama ben şimdilik kendim başlayacağım. Şimdi ben başlıyorum işte. Bu çok güzel duruyor. Arkadaşlar böyle gözüküyor dıştan. Ay. Arkadaşlar böyle çok güzel duruyor. Şimdi bunun kapağını açacağım. Çok tatlı bir tane oyuncak bakın. Yani kalem süsü doğrusu. Mesela burada benim kalemim var. Böyle taksın. Böyle kullanabilirsin yani. Önce şu... Arkadaşlar öncelikle bu küçüğü okuyacağım nereye? En mutlu günüm. Arkadaşlar en mutlu günüm. Ne neden? En mutlu günüm.
Şevval. Hadi annem.
Arkadaşlar şimdi bunu tekrar geri koyuyorum. Anne bir susar mısın? Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ikinci olarak bu yıldızlı kutuyu açıyorum. Çok beğendiğim bir kutu. Öncelikle size çıkanını göstereceğim. Bakın bu, bu da bir kalem süsü. Burada bir kalem var mesela. Böyle çok güzel bir kalem oluyor. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum tekrar. Yine küçükten başlamak istiyorum. Ay. Çünkü turşu yedim. Evet doğru. Arkadaşlar. Bakalım ne çizmişim. Turşu. Çizilen şey turşu. Kesinlikle çok benziyor bakın. Şurada bir turşu. Kesinlikle çok benziyor. Şimdi bunu kapatacağım. Arkadaşlar yine bir tane kalem süsü çıktı. Arkadaşlar çok güzel bir kalem süsü. Şimdi bunu da takayım. Bakın çok güzel unicorn, unicorn. Şimdi bunu koyayım şuraya. Bir tane küçük boy.
Bur- burada bir okul resmi var. Şu, şöyle okul resmi. Ha, abuk subuk çizdiğim söylenebilir. Ben yaptım. Ben ve bir tık üzgünüm. Bu hmm, üzgünüm çünkü okula gitmedim. Evet arkadaşlar, okula gitmedim bugün. Arkadaşlar yaptığım kutuların hepsini açtım. Ve çok güzellerdi. Arkadaşlar yani dediğimin aynısını diyorum. Arkadaşlar ben tüm kutularımı açtım. Sizlere de gösterdim. Bence gayet güzeldi. Böyle kutular yine. Arkadaşlar görüşürüz.